Değerli spor severler, yanımızda ERZİNCANSPOR sevdalısı ve eski yönetimlerde de görev almış Sayın Çetin Yalçındağ ile birlikteyiz. Efendim, sizi her zaman antrenmanlarda, maçlarda, deplasmanlarda görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi ben Erzincan sevdalısıyım. İzmir'i bıraktım geldim ben Erzincan'a. İzmir'de yaşıyordum. Erzincanlıyım. Kızılay Mahallesi'nde doğdum. Çocukluğum burada geçti. Erzincan sevdası olarak terk ettim oraları, İzmir'i. Erzincanspor'un peşine düştüm. Yöneticilik yaptık zamanında, Gökhan Keleş zamanında. Üçüncü ligden ikinciliğe çıkardık. Ben istifa ettim ondan sonra. Ve bırakmadım takımımızı hiçbir zaman. Son maçımız Karaköprü deplasmanda.
Deplasmanda da gördük sizi, evet.
Evet, bu sefer çocuklarla beraber oldum orada. Muhteşem bir seyircimiz var. Hakikaten karakterli çocuklarımız var. Çok iyi destek veriyorlar çocuklar. Her zaman yanındayız ERZİNCANSPOR'un. İstiyorum ki bu muhteşem statta daha çok dolu olsun. Çünkü Kocaeli maçına gittim ben. Yani bütün maçlara gittim. Muhteşem seyirciler var. Ben o seyircilere hasretim. Diyorum ki Erzincan'a da bu seyirciler gelsin.
Lazım.
Lazım, kesinlikle lazım.
Bu stat hak ediyor bunu.
Evet, kesinlikle. Hasretim yani o seyirciyi. İlk zamanlar o 7.000, 8.000'i yakaladık. İnşallah böyle devam eder. Bu da tabii ki Erzincan sporumuzun başarısı, başarı olması lazım. İnsanlar bayağı küsmüş. Çünkü bazı duyumlar alıyorum. İşte şöyle oldu, işte yönetim böyle yaptı. O yüzden küsüyorlar. Küsmesinler ya. Bu bizim takımımız.
Aynen. Bu memleket.
Kötü de geçse, iyi de geçse destek vereceğiz yani.
Vallahi öyle olması lazım gerçekten.
Yani Erzincanlıysan buna sahip çıkacaksın.
Vallahi ben size hayranım. Gerçekten ben sizi, hatta şöyle de söyleyeyim. Ben sizi şu an yönetimde biliyordum. Siz dediniz ki hayır, yönetimde değilim.
<laughs> Ya değilim.
Ama gerçekten takdir ediyorum.
Destek veriyorum. Maddi manevi yine de desteğim vardır yani.
Ben çünkü sizi her antrenmanda görüyorum. Her maçta görüyorum.
Şey değil. ERZİNCANSPOR değil. Ben Ulaları da destekliyorum.
Aynen aynen.
Yani oraya da gidiyorum.
Orada da görüyorum.
Onlara da maddi manevi desteğim oluyor. Yani orada bizim takımımız Erzincan'ın.
Mutlaka.
Destemem lazım diyorum yani. Halkımıza bunu söyleyin.
İnşallah. Peki ne olur cumartesi günü size şimdiden soralım.
Vallahi
1461 maçı ne olur?
Zorlu bir maç.
Evet, çok zorlu bir maç geçecek. 1-0 alacağımıza inanıyorum yani.
İnşallah.
1-0 alacağız yani.
İnşallah. Ondan sonra Adana deplasmanına.
Adana biraz zorlu maç olacak. <laughs> Adana biraz tehlikeli. Oranın seyircisi de tehlikeli. Gitmek istiyorum da sorunlar çıkar diye biraz çekiniyorum oradan.
Neyse biz Trabzon'u yenelim. Ondan sonra Adana'ya gidelim.
Trabzon'u yenelim, beraber gidelim seninle.
Beraber gidelim.
Söz.
Tamam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol.
Değerli spor severler, Anagold 24 Erzincan Spor Teknik Direktörü Gökhan Ünal'la birlikteyiz. Geçen hafta Karaköprü beraberliği ve bu hafta zorlu bir karşılaşma. Hatta zorlu karşılaşmaların başlangıcı diyebiliriz. Çünkü zor bir sürece gireceğiz. Nasıl değerlendirirsiniz bu haftaları?
Ya deplasmanda zaten ya bir puan ya 3 puan bizim hedefimiz. Şimdi bir kere şuna bir baskı yapayım. Vurgu yapayım, baskı değil de ilk yarı takımımız yok. Yani ilk yarı takım dağıldı. İlk yarı daha böyle kompakt, daha atak oynayan bir takımımız vardı. Alternatifli bir kadromuz vardı. Maçı ona göre, yani geriye düşsek bile, gol yesek bile çevirme şansımız oluyordu. Ama şimdi artık biraz da koruma içgüdüsüyle oynamaya başladık. Çünkü çok fazla alternatif olmadığı için elimde. Hani oyuna oyuncu sokamadığım için daha çok korumacı bir tane atıp o skoru korumaya dayalı bir sisteme döndük. Ama bu hafta şimdi İrfan geldi, oynayacak. Muhammed aramıza döndü. İnşallah o da oynayacak. Salih geldi. Yani biraz daha alternatifli bir kadromuz oldu. Zor sürece giriyoruz. Yani 1461 önce sonra Adana, sonra içeride hemen çarşamba günü Altınordu, sonra Sarıyer'e gideceğiz. 4 maçtan alabileceğimiz maksimum puan almak istiyoruz. Yani biz evimizde şu ana kadar, yani benim burada bulunduğum sürece, aylık sürecini saymazsak mağlubiyetimiz yok. Bu süreci de devam ettireceğiz. 3 puan, 1 puan, ben 1 puan içeride de kabul etmiyorum. Yani yenebileceğimiz, alabileceğimiz her puanı alacağız biz. Bu gemiyi bu arkadaşlarla limana yanaştıracağız. İyi mücadele ediyoruz. Onların isteği, arzusu üst seviyede. Arkadaşlık çok iyi. Takıma sahip çıkıyorlar. Yani evet, sorunlar var mı? Var. Yavaş yavaş çözülüyor belki ama onlar bunu hiç kafalarına takmıyorlar. Zorlu bir süreçte sakatlık vermeden inşallah bu süreci tamamlayacağız.
Peki şimdi transfer süreci de artık yavaş yavaş bitiyor. Takımlar takviye de yapıyor.
Evet.
Rakiplerin hemen hemen hepsi takviye de yaptı. Şu an herhalde biz büyük ihtimalle transfer tahtasını açamayacağız.
Ya transfer tahtası ile ilgili tabii ben açılmasını isterim. Her hoca ister. Açılmazsa da elimizdeki oyuncularla devam edeceğiz. Açarsak zaten oyuncu bulmak kolay. Dediğim gibi daha önce de söyledim. Gelmek isteyen oyuncular var ama ilk önce açmamız lazım. Ama açmakla da bitmiyor. Çünkü ciddi bir yük var. Sadece transferi açıp transfere para yatırdığınızda gelen oyuncuya da para vereceksiniz. İçerideki oyunculara para dağıtmanız lazım. Yani bunları da düşünüyor başkan.
Yani en sağlıklısı, en güzeli nasıl olacaksa onu temenni ediyorum ben. Dediğim gibi açılmazsa bu kadro bir sezon sonuna kadar götürecek. İşte genç, birkaç tane daha genç arkadaş çıkardık. İşte onları da kadroya almaya başlayacağım. Eğer uygun olursa oynatacağım da gidişata göre. Şu an süreç böyle işliyor. Transfer açılırsa çok da zaten transfer istemiyorum. Maksimum 3 tane olur. 2 veya 3 tane olur. Onun dışında zaten fazla bir transfer isteğim yok. Ama açılmazsa da bu oyuncularla devam edeceğiz.
Gençleri soracaktım aslında da Karaköprü maçında 4 tane yedek futbolcu vardı.
Evet.
Kaleciyle beraber 5. Biraz daha zenginleştirmeyi düşünüyor musunuz diye soracaktım ama herhalde takviye yaptınız.
Ya zaten altyapıdan ben mevkiye göre oyuncu alıyorum. Tabii maçta maçın gidişatına göre o genç oyuncuları bir anda atamıyorsunuz. Çünkü onları kazanmak uğruna kaybedebiliriz. Bu süreci iyi değerlendirmek lazım. Ya şu an sadece birkaç kişi değerlendirebiliyorum oyuna attığımda. Ama oyuna attığımda da işte onlardan verim almam lazım. Verim alamadığım zaman bu sefer oyuna girdiklerinde bu sefer tedirgin oluyorlar, korkuyorlar. O süreci iyi ayarlamak lazım. Ama şu an 11 haricinde sonradan girecek bir 2-3 oyuncu da aramıza döndüğü için daha elim güçlü olacak.
Daha farklı olacak. Taraftara mesajınız nedir cumartesi günü için?
Hatta taraftara mesajım ya güzel bir maç olacak. 1461'de zor bir süreçten geçiyordu. Geçen hafta galip geldiler, morallendiler. İçeride sahamız güzel zaten, zemin güzel. Çünkü Karaköprü maçında bir zeminde oynadık. Top yani perişan etti bizi saha. Yani futbol oynamaya aslında hiç elverişli bir saha değildi ama oynuyorsun maalesef ikinciliklerde bu sıkıntı var ama bizim sahamız yani hem PTT hem Süper Lig ayarında. O yüzden hani gelen takımlar da burada ekstra motivasyon oluyor aslında stadı görünce. Biz onun sıkıntısını da yaşıyoruz bu arada. Çünkü başka bir stada gittiğinizde motive olamıyorsunuz futbolcu olarak ama bu stadı görünce herkes ister istemez motive oluyor. Güzel bir maç olacak. Biz yenmeye oynayacağız. Onlar da bizi yenmeye oynayacak. Zevkli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum.
Keyifli olacak, evet. Peki, başarılar diliyoruz, kolaylıklar dileriz.
Teşekkür ederim.